Sen organize etmişsin hepsini.
Meto da yardım etti.
Bak baban şişiyor ama.
Sever o seni.
Allah Allah.
Tabak yapayım mı sana?
Yap.
Yasemin de Barca komiserime hayran galiba.
Buna hayran olmayan var mı zaten?
Öyle ama karısı falan kafayı kırmış diyorlar üzüntüden.
Öyledir o. Yanar yanar da kimse anlamaz. Patlamadan 2 gün sonra işe başladı. Bir gün duymadım karısından bahsettiğini.
Yeşillik de koyayım mı?
Haydi.
Koy.
Elin kızı naziktir, aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Aman oynasın eller, diller kaynasın diller, eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Kinoa yatağında hazırlanmış kuzu tandırı kesinlikle tavsiye ederim. Tatlı olarak da mangolu güllaç yaptık.
Çok güzel.
Hemen başlayalım mı yoksa misafirleriniz gelecek mi?
Yok, gelecekler.
Tamam, afiyet olsun şimdiden.
Kanka baksana. Fena ki kapıya bakıp duruyor. Tek tabanca.
Sağ ol.
Komiserim.
Oğlum Saffet, saat kaç oldu? Gelmiyor musunuz?
Yoldayız komiserim.
Tam bak hemen gelin, çok güzel yemekler var.
Hemen geliyoruz komiserim.
Hadi.
Arkadaşlar hadi daha fazla geç kalırsak adam anlayacak.
Abi ölürüz orada. Fanfin yemekler. Allah aşkına. Bir doyalım önce.
Doğru. Usta sen bana aynısından bir çeyrek daha atıver. Yalnız acele edin, acele edin.
Anlaşıldı. Aynen böyle söyleyin Koroşev'e.
Interpol'e yazılar geçmiş. Bizim gemi yakalandıktan sonra diğer altısıyla bağlantısı sebebiyle her birine operasyon emri çıkmış.
Bunu bildikleri için malı denize döktürdüler. Bizi de yanında.
Baba.
Baba! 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 Baba!
Doktor çağırın çabuk!
Baba kendine gel baba. Semih acele et! Baba! Baba!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.